Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta gece pazarı açılımı yapıyoruz. Artık giriş yapmaktan sıkıldım. Sizi çok tutmadan videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Şimdi kendi hesabımınkini açacağım. Ben Recep İvedik bu arada. Kendi hesabımın gece pazarını açıyorum. Şunlarla başlayalım hemen. Çıkaralım aradan bunları. Zaten daha çok hesap var. Yani bir şey beklemiyorduk. Şunu açalım. Ondan sonra da iki tane de bıçak gelmiş. Ego Stinger diyor ya. Bana Ego Stinger diyor abi ya. Fatih. <laughs> Evet. Mağazada ne var? Ghost falan da verme zaten bana. Ben diğer hesaplara geçip geliyorum dostlar. Evet, şimdi geldim. Arkadaşımın hesabındayım. Gece pazarını açmamış. Çok şanslıyım. Ee, gece pazarı nasıl gelmiş? İdare eder. Şimdi en kötüler maviler de diye hatırlıyorum. Evet. Doğru hatırlıyormuşum. Şimdi yeşiller. Şimdi bu. <clears throat> Oğlum güzel bir şey var lan. Bunu güzel ver bari lan. Yağmacı bıçak. Evet. Ben buradan hızlıca uzaklaşayım zaten. Diğer hesaba gelip geliyorum. Diğer hesaba girip geliyorum. Evet, şimdi Eren abimin videosuna geldim. Efendim abi. Eren abinin hesabına geçtim. Çok iyi gelmiş. Bu arada. dört tane pembe var. Bakalım açıyoruz şimdi. Ego Ghost, Cyberpunk Spectre. Şu ikiliyi de açalım. Onibaki Çapraşık Alemler Vandal. Evet. Harika gelmiş. Harika, harika, harika. Bıçak da Neptün Çafa. Oy oy oy. Abim hayırlı olsun. Ben kaçtım. Evet, şimdi İbrahim abinin hesabındayım. Bir açıyorum şimdi. Bu sefer soldaki ikili, ondan sonra sağdaki ikili yapacağım. <laughs> Mükemmel. Bundan ne var? <laughs> Bundan da kaçtım. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Saçımın kusuruna bakmayın. Ee, sizin gece pazarınız neler geldi? İstediğiniz şeyler geldi mi? Bunları da yorumlarda belirtirseniz gece pazarlarının ne kadar iyi geldiğini veya gelmediğini öğrenebiliriz. Açtığım şeylerden iyi bir şey çıkmadı gördüğünüz üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
No, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed.